Şöyle eli kalbin üstüne koymak kalpte olanların doğruluğuna delalet etmez. Bu söz söylenirken kalbinde gerçekte olanların ortaya çıkardığı bir söz olarak söylenmesi gerekir. O yüzden hani biraz önce söyledik ya, şu an söylediklerimizi iyi dinlerseniz kalpte olup, olup bitenleri şeytanın vesvesesi ve toplumda söylenilen algılardan çıkartıp kontrolü tekrar ele alacak şekilde görebilirsiniz. Kalbimde neler oluyor? Neler olup bitiyor? Yani ben bir şeyi mesela kalbimden bir amel yapmak geldi. Rabbim bana yardım ediyor, bir amele yönlendiriyor. Ona ait olan, onun dinine ait olan bir şeyi gerçekleştireceğim ama bunu dille ikrar edip amele dökerken yolda birçok imtihanla karşı karşıyayım. Birilerinin görmesi söz konusu. Birileri beni, beni bu işi yaparken görecek. Acaba kalbime, kalbimde olan ortaya çıktığında, artık görünür olduğunda kalbime şöyle şeyler düşer mi? Yani ben bunu insanların benden hoşlandığını görünce acaba sadece Allah için yapmak yerine başkası için de yapmaya başlar mıyım? Amelin görünür olmasının böyle bir yönü de var. O yüzden niyet kontrolünü anlatıyorduk ya hep. Ben bu işi neden yapacağım? Ben bu işi neden yapıyorum? Ve ben bu işi neden yaptım? İş bittikten sonra.